Şimdi size insan ilişkilerinde sıkça rastlanan ve yakınlık ile mesafe arasındaki hassas dengeyi anlatan bir metafordan bahsedeceğim. Kirpi mesafesi metaforu. Bu kavramın kökeni soğuk bir kış gününde bir araya gelen kirpilerin ısınmak için birbirlerine yaklaştıklarını, ancak dikenleriyle de birbirlerine zarar vermemek için belirli bir mesafeyi korumaları gerektiği fikrine dayanır. İşte bu durum insan ilişkilerindeki yakınlık ile yalnızlık arasındaki çelişkiyi mükemmel bir şekilde yansıtır. Çünkü biz insanlar sosyal varlıklar olarak yakınlık, sevgi ve ait olma ihtiyacı hissederiz. Bunun yanında da hepimizin kişisel sınırları vardır. Ve bu sınırların ihlali hepimize rahatsızlık uyandırır. İşte kirpi mesafesi bu iki ihtiyacı da dengelemeye çalışmanın bir yoludur. Bu kavram yalnızca romantik ilişkilerimizde de değil. Aynı zamanda aile ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizde ve iş ilişkilerimizde de geçerlidir. İşte kirpi mesafesi metaforu, insan ilişkilerinin karmaşık ve çelişkili doğasını anlayabilmek ve daha sağlıklı ilişkiler kurabilmek için önemli bir kavramdır.